Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz ve D A F'ımı aldım. Çok da güzel bir kaplama buldum. Böyle NASCAR kaplaması gibi bir kaplama. Eni diye birinin kaplamasıymış arkadaşlar. Hemen şimdi kontrol ettim geldim. Yani gerçekten bayağı güzel bir kaplama olmuş. Aşırı bir yağmur var. Bir de türbin taşıyoruz. Şöyle hemen gireyim aracın içine de ses biraz azalsın. Ne türbini? Türbin motoru pardon taşıyormuşuz. Sanırım bu daha önce olmayan bir şeydi. Umarım daha önce yoktur gerçekten. Şimdi siz hemen yorumlara yazıyorsunuz daha önce vardı abi bu vardı diye. Bu sefer madene gitmeyeceğim. Sıkıldım artık aynı yoldan. Yeni maden gelecek, yeni bir araç gelecek falan, hani onları ayrıca oynayacağız tabii ki. Ama şu an için Prag'dan, Prag'ın şeyini, şehir içini çok seviyorum ben. Prag'dan Linz'e doğru böyle iki yüz altmış iki kilometrelik bir yolumuz var. Biraz hızlı hızlı gitmemiz lazım. otuz altı ton yükümüz var. Araçta dört yüz seksen beygir, zaten buradan hepsini görüyorsunuz. Şu sürücüler kısmı falan bir, bir an önce gelse de oyundan daha çok keyif alsak. Şimdi aracımızı çalıştırayım. Aracın sesi sanki bana biraz farklıymış gibi geldi. Emin değilim ama. Yani ben bu dört yüz seksenlik şeyi, acayip sağanak var yalnız. Bu ses bana biraz değişik geldi. Bilemiyorum. Daha önce bu ses var mıydı? Ben mi fark etmedim? Allah. Çok çıkarttık kafayı. Oğlum ağır yük taşıyoruz. Ne yaklaşıyorsun ya? Bir bak. Şöyle sileceği bir kademe daha arttırmam lazım. Yakıtım yok. Bir an önce yakıt almam gerekiyor. Araç birazcık zorlanıyormuş gibi. Umarım böyle yokuşta mokuşta kalmayız. Şimdilik gidiyoruz ama bir yerden yakıt alalım. Yakıt kesin biter yani. Birazcık daha ses konusunda iyileşme var. Yani şu kornayı bastığımda yine hala hemen gelmiyor ama burası neymiş ya? Ha, buraya giremiyorduk, denemiştim. Hala böyle hemen bastığınızda gelmiyor ama yine de sanki biraz daha iyileşmiş gibi. Dışarıda inanılmaz bir yağmur sesi var ama en azından içeri çok gelmiyor. Araç kaliteli. Kalite olunca böyle. Bu yük biraz fazla ağır geldi ya. Ben bu kadar ağır geleceğini sanmamıştım araca. Şöyle hemen hız sabitleyicimi de açayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Ramazan başladı. Oruç tutan herkese Allah kabul etsin diyorum. Oo. Çok feci bir şimşek çaktı. Biraz bir kasma var sanki oyunda. Hani bu aralar başladı bu da. Neden oldu bilmiyorum.
Ayarlarda bir şey de değiştirmedim. Oo, çok hızlı geldik. Neyse. Durabildim en azından. Acaba şu grafik ayarlarından neyi değiştirsem bilemedim. Gerçek yama-, zamanlı yağmur yansıması, bu biraz sıkıntı yaratıyor olabilir. Yağmur damla kalitesi belki sıkıntı yaratıyor olabilir. Yani şu an tabii bilmiyorum ama böyle bir, bir şeyler altmış F P S ol-, olmasını engelliyor gibi. Normalde çünkü öyle şeyler yaşamıyordum. Ha. Hop. Ya yapma ya. Arada böyle kastığında tam, e, dönerseniz, yani dönüyor olursanız o zaman tuş takılıyor ve çarpıyorsunuz. Vallahi yakıtımız bitecek gibi ha. Vay yavrum be. dokuzuncu viteste çıkıyoruz. Dur, nazar değdirdim. Yerdeki su birikintileri, onların yansımaları falan gerçekten mobil oyun gibi değil ya. Çok kaliteli. Yağmur ayrı bir keyif bu oyunda. Ben bazen sinirleniyorum yağmur yağdı diye ama yağmurda oynamak ayrı bir keyif yani. Aracımı yıkattım aynı zamanda. Hem fotoğraf çekeyim diye hem de sizlere böyle temiz temiz göstereyim kaplamayı diye. Şimdi ben buraya geçtiğim anda sağımdan araç geçecek. Ama yapabileceğim şey... Of! Uçtu valla. Oğlum nasıl basıyorlar? Ha, şimdi orada sıkıştılar. Hadi bakalım. Trafiğin yapay zekasını bayağı bir değiştirdiler bu son güncellemede. Bence iyi de oldu. Ha, yağmur durdu. Şöyle biraz azaltalım biz de sileceğimizi. Şey gayet iyi oldu. Artık eskiden önünüze hiç araç çıkmıyordu. Şimdi trafikte önünüzde araçlar en azından spawn oluyor. Yeni yeni araçlar görebiliyorsunuz. Onun dışında daha hızlı gidiyorlar. Bazı yerlerde çok erken duruyorlar falan. O hala sorun. Yalnız ben böyle aracın dışına çıktığımda beni duyamıyor olabilirsiniz. Reklam kasıyor. Şu ah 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 ah. Yapma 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 yapma. Ya yine takıldı ya.
Reklam çok kastırıyor. Reklam çıktığında şey oldu çünkü. Anında etkiledi. Tabii bu reklamları GIF olarak falan yapıyorlar galiba. O da sıkıntı yaratıyor. Sileceğimizi kapattık. Araç yine leş oldu. Tam yıkatmıştım. Normalde de böyledir ya. Arabayı yıkatırsınız. Yağmur yağar o gün. Yağmur da olsa iyi. Çamur yağar hatta. Bende genelde öyle oluyor. Çamur yağıyor. Yol bir anda düzeldi. Yağmurdan sonraki şu geçişin daha güzel olması lazım bu arada. Şurada bir yatak mı bu? Ne bu? Yok. Akaryakıt istasyonu, tamam. Benzinci. Girelim. Abi ne yaptınız? Benzincide kuyruk var. İndirim olduğunda kuyruk oluyor ya. Daha doğrusu zam geleceği zaman. <laughs> İndirim olduğunda demeyeyim. Vites değiştirme sesi ne güzel. Dur dur bakalım. Doldur. Oo, iki on yedi de çok pahalıymış. Bunu normal şeye göre güncelliyorlar mı acaba? Normal yakıt fiyatlarına, akaryakıt fiyatlarına göre güncelliyorlar mı? Merak ettim şimdi. Ödeyelim şimdi, reklam reklam girmesin. Aslanım be, nasıl gidiyor D A F? Kirlenmeseydik iyiydi. Şöyle geriye de bakabiliyorsunuz. O da var oyunda. Sadece şu navigasyon bir sorun çıkartıyor. Onunla alakalı problemim var gerçekten. Yani navigasyon sorun çıkartmasa süper olacak. Yani şuradaki değil de haritayı açtığımız zaman çıkan şeyde, navigasyonda şey yapıyordu. Sıfırlanıyordu. İşte nerede olduğunuzu bulamıyordu falan. Abi aracın haline bak ya. Tertemiz çıkmıştık. Aa, aksi indirmemişim ya ben. <laughs> seksen beş ile giderken aksi indiren ben. Çok güzel olmuştu. Tertemiz. Neyse. Kapak fotoğrafında gördünüz en azından aracın güzelliğini. Yine ya bu reklam aşırı kasıyor oyunu. Reklamın da bir adabı olması lazım ya. Bu kadar hareketli reklam. Tamam, reklam koyuyorsun, anladım. Bana saçma geliyor yani. Araç bayağı bayıldı. Şöyle geçelim. Hazır kimse yokken atayım sola kendimi.
Bak mesela dorsesi olmadan giden bir araç. Tır. İlla dorsesi olmasına gerek yok yani. Of, parmağım ağrıdı ya, ben de diyorum. <laughs> W'ye basmaktan. Şimdi bu dönüşte devrilir miyiz? Allah. Ne oldu be aracı öyle? <laughs> Kuyruğunu kaldırdı. <laughs> Yok, çok sert bir viraj değilmiş. Yine dorsesiz bir tır var. dört yüz seksen az geldi ya. Yazık, garibim gitmiyor. Gidemiyor. <laughs> Gelme. Yine korna geç geldi. Çekil bakalım. Amcaoğlu. Araya sızdım ama çarptım. Ulan. Yavaşlattı beni ya. Of be. O yola bak. Kıvrım kıvrım. Bu yolda hiç toprak yol yok zaten. Bu rotada. Ama dediğim gibi sıkıldım artık hep aynı yola <laughs> git gel git gel. Arada kendim de gidip geliyorum bu arada şeye. Neydi orası? Madene. Yani videoda da sürekli oraya gidip geliyoruz. Artık yeni bir yol lazım yani bence. Bence gerekiyor yani. Bakalım ne zaman gelecek. Yani görüntüleri falan paylaşmışlardı. Ama bir de araç vardı tabii. Scania'nın eski kasası galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de o gelecek. Bakalım ne zaman. Aynı zamanda bir şey yapılmıştı sanki. Oylama yapılmıştı. O oylamadan Range D çıktı diye hatırlıyorum ama o ondan sonraki araç olacak. Yani bu eski kasa Scania'dan sonra sanırım Range D'ye artık başlanacak veya başlandı, bilmiyorum.
Haydiye haydiye. Yakıtımız var. Uykumuz gelmeye başladı. Aracı da biraz zarar verdik tabii. Oraya buraya sürttük. Allah. Girmemiz gerekiyormuş buradan. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Geldik mi ya? Oo, dayı nasıl bir fren o? Hiç mi aç kalmadın ya? Ne biçim frene bastı? Gelmiş olabilir miyiz ya? Vallahi hiç bakmadım bu sefer. Ne kadar kaldığına, haritada nerede olduğumuza falan, sadece hani kendi navigasyonumu takip ediyorum. Bu sefer de böyle olsun dedim yani, hiç kontrol etmeden bakalım yol bizi ne kadar sürede getirir. Araçtan garip garip sesler geliyor sanki araçtan. Şimdi yol gidiş geliş oldu, bu sıkıntı. Hoş biz hızlı gidemiyoruz ama önümüze daha yavaş bir araç çıkarsa o zaman problem olur. Şu mesela camdaki şeyler, sileceği çalıştırsam gider mi? Gitmiyor. Araç yıkanana kadar gitmiyor demek ki bu. Silecek suyu falan tabii ki bu oyunda yok. Truck Simulator Ultimate'a getirmişlerdi ama bunda maalesef daha öyle şeyler yok. Ha bak, önümüzdekiler mesela yavaş gidiyor işte. Spawn oldu, gördünüz mü? Araçlar bak bak geliyor. Ben sollayacağım diye araç göndermeye başladılar karşıdan. Oo! Yine çok yavaşladı ya. Abi bir anda duruyor resmen ve şey de yanmıyor bu arada. Fren lambası. Oo! Bu sefer fren lambası yandı ama dur dayı dur. Allah. Oradan da araç çıktı. Arkası da toz duman olmuş. Görmemiştim bak onu. Az kalsın arkadan bindiriyorduk yani. Yani öyle bir frene basıyor ki hiç hayatında fren görmemiş veya hiç denediniz mi bilmiyorum. Ben bir kere denemiştim. Sol ayakla frene basmıştım. Normalde mesela oyun oynarken kullanıyorum. Sağ ayak gaz, sol ayak fren olarak kullanıyorum ama gerçek arabada sol ayakla frene bir bastım. <laughs> Kafam direksiyona geçiyordu neredeyse.
Çünkü sol ayak hep bir debriyaja alışmış durumda. Ben otomatik araba kullanmadığım için hep debriyaja alışmış. Onun ağırlığına alışmış. İşte ona basma kuvvetine alışmış. Frene de o şekilde basınca resmen direksiyona kafam giriyordu yani. Evet, çalışsanız yapamaz mısınız? Benim bir tanıdığım vardı mesela, şey yapıyordu. Sağ ayak gaz, sol ayak fren, otomatik araç kullanıyordu. Ama ona alıştıktan sonra da bir daha mümkün değil. Şey kullanamazsınız yani. Manuel araç kullanamazsınız. Ben çok fazla trafikte kalmadığım için İstanbul'da manuel araç ihtiyacım, yani şey, otomatik araç ihtiyacım yok. Ama trafikte çok kalan insanlar için tabii ki çok büyük sıkıntı. Otomatiğin de ayrı problemleri var tabii. Tamir masrafı, işte bir sorun çıkartırsa bakımı vesaire. Otomatikte onlar sıkıntı. Bunlar niye bir, bir anda duruyor, bir anda gidiyor? Aa, araba kamyonu geçmiş galiba. O mavi araç bunun arkasındaydı. Yapay zeka araba mı solladı yani? Olabilir mi ya öyle bir şey? Vay arkadaş, onu da yaptılarsa bravo vallahi. Biraz şöyle dışarıdan kullanayım ya, göstereyim size aracı. Bende şu şeylerde bir problem var. Şuralarda. Daha önce bir önceki videoda da aynı şey olmuştu. Şuralarda problem çıkmıştı. Bak bak yine frene asıldılar. Abi niye durdunuz? Yürüyün ya. Oğlum ona kadar düşürdüler ya. Saatte on kilometreye kadar düşürdüler yani. Böyle bir saçmalık olamaz. Araç içine geçeyim bari. Hala merak içerisindeyim. Ne kadar kaldığını hala öğrenmedim. Ama bu trafik bir saçmalıyor burada. Ben şöyle biraz yavaş gideyim de. Aniden yere duracaklar. Aha geldik mi? Oğlum vallahi şurada bir şehir var. Ne? İçimizden geçti. O kadar da yavaş gitmiyordum aslında ama. Oo, yine bir şeyler uçuyor orada.
Yeşil yanıyor olabilir mi? Aa, biz buradan döneceğiz. Süper. Ver coşkuyu. Nasıl kafa kaldırıyor bak. <laughs> Çok iyi ya. Şeyi bile çok güzel yapmışlar. Bak şimdi onu göstermek istiyorum size. Aksı kaldırdım. Şimdi geçerken normalde buraya değmiyor bakın. Ama aks dokunuyor ve o döndürüyor onu birazcık. Sonra tekrar duruyor falan. Yani bunu bile çok güzel yapmışlar. Evet, ben park etmeyi atlamak istiyorum. Hemen şu bonusumu alayım geleyim arkadaşlar. Cezalarımı kaldırdım, bonusumu da aldım, geldim ve devam et diyorum. Şimdi aracı aslında bir şurada bir yerde bir yıkamaya götürsek güzel olacak. Aracın rengini göremiyoruz yani. Allah Allah, çok fazla kasmaya başladı ya. Normalde hiç böyle bir şey yapmıyordu. Of, aracın içinden geçtik biz de. Dayı ne yapıyorsun? Hadi. Yıkama. Yanlış yere mi girdim ya? Ha yok, şurada. Evet. Buraya ne zamandır gelmiyormuşum bak. Yıkamayı falan her şeyi unutmuşum burada. Aracımız yıkansın. Of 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 of. Nasıl da güzel oldu be. Ha, geri vites sesi geliyor. Araç ileri gitti.
Şöyle duralım. Burada da bitirelim artık. Araçtan da ineyim, size şöyle dışarıdan göstereyim. Evet. Bugün de böyle oldu. Şeye gitmedim. Madene gitmedim artık. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.